Yepyeni bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda elimde görmüş olduğunuz bir markaya ait şişelenmiş su var. Bu suyun ana kaynağına, ana gözüne, suyun çıktığı yere gideceğiz. Şişelenmiş su ile gözünden çıkan suyun karşılaştırmasını yapacağız. Elimde görmüş olduğunuz bu pH metre. Bakalım ana kaynağından çıktıktan sonra şişelenmiş, fabrikasyon süreci geçirmiş suyun pH değeri değişiyor mu? Tadında bir bozukluk var mı? Onu göreceğiz. pH değeri bir suyun asidik mi yoksa bazik mi olduğunu bize gösterir. Asidik veya bazikse, yani altı buçuk ile sekiz buçuk arasında bir değer değilse mide bulantıları, kabızlık ve birçok problem doğurur. Lan bir ara bizim midemiz bulanıyordu. Herkese salgın vardı, midem bulanıyor diyordu. Acaba o yüzden mi? Çeşme suyundan su içmeyin diyorlardı. Bakalım videonun sonunda çeşme suyunu test edeceğiz. Kaynak suyumuzu da test edeceğiz. Ama daha öncesinde kaynağına çıktığımız, adeta karda hayatta kalma mücadelesi verdiğimiz bu suyu almak için sarf ettiğimiz çabayı görmenizi istiyorum. Sonrasında kaynak suyumuzu, şişelenmiş suyumuzu ve kar suyumuzun pH değerini ölçeceğiz. Çadırımızı falan aldık değil mi?
Aldık abi.
Arkadaşlar bugün aynı zamanda sadece suyun pH değerini ölçtüğümüz bir video değil, Torosların zirvesine tırmanacağımız bir video da olacak. Hava çok soğuk. Umarım yolda kalmayız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sabahın bu saatinde sizler için yola çıkıyoruz. Bir beğeni hak ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar tırmanacağımız dağ gözüktü. Şu an içimde çok büyük bir heyecan var. Videonun heyecanı ayrı. Şimdi biz Adanalı olduğumuz için karı çok fazla görmüyoruz. Böyle küçükken falan da babam bizi kara götürdüğü zaman biz çok heyecanlanırdık. Şimdi karı gördüm, yine aynı heyecanı yaşıyorum. Yani başka şehirde olup da kara heyecanlanan var mıdır onu da bilmiyorum. Az kaldı ama bak. Az sonra bu dağ tepesine çıkacağız. Çıkabilecek misin?
Çıkacağız.
Çıkacağız. Kayıtta mısın?
He.
Yemin et.
<laughs> Valla. <laughs>
Arkadaşlar bir çay molası verelim dedik. Çay molası verirken de size bu güzel manzarayı göstermek istiyorum. Ya şu manzaranın güzelliğine bak. Bağırınca ısındım biraz. Çok soğuk. Üşüyorum. Toros Dağları'nın en yüksek zirvesi olan Ağa Dağlara Demirkazık'a tırmanacağız. Bu suyun kaynak gözü oradaymış. Biz de oraya kadar tırmanmaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz bu dağlar Toros Dağları. Sıra dağlar olarak geçer. Aynı zamanda Akdeniz'e paralel uzanır. Türkiye'nin en büyük dağlarından biridir. Toros Dağları'na Toros'ta çıkmamız yok muydu?
Olurdu.
Vallahi Toros'ta çıksaydı daha güzel olurdu.
He.
Yolda kalırdık ama.
Yolda kesin kalırız.
Toros Moros. on iki kişi biniyoruz. Hadi gidelim, üşüyoruz. Torosların en yüksek zirvesi olan Demirkazık'a çıkacağız. üç bin altı yüz üç bin yedi yüz metre yazıyor. Bakalım biz kaç metresine kadar çıkacağız. Zaten yolun büyük bir kısmını arabayla halledeceğiz ama arabadan sonraki süreç sıkıntı işte Kadir'im. Ta eteklerine kadar kar inmiş. Biz bugün evimize dönek de.
He, geceden dönek biz yine de.
Yo, geceye kalmayak.
Alma yapma.
Donarık lan, kurt murt olur ha orada. Toros dağları diyorsun sen, ne diyorsun sen? Bak, kar gözükmeye başladı. Arkadaşlar hemen hemen iki saattir yollardayız. Düzlükten bittik artık, virajlı yollar başladı. Karlar da gözükmeye başladı.
Kara bakayım mı lan tadına? Bu kar yenir mi?
Bu yenmez daha ya.
Yenir yenir.
Yukarılarda da yukarılara bakalım.
Lan. Yok yiyeceğim.
Pistir şimdi bu araba pis. Araba.
Yok yiyeceğim.
Dur ineyim.
Allah dişi uyuştu. Arkadaşlar eğer dişiniz benim gibi sahteyse sakın böyle karı bir anda yemeyin.
Elim buz gibi.
Ne demek istiyorsun Kadir?
Buz gibi.
Hmm. Uyandığımdan beridir su içmiyorum. Suyun gözünden su içeceğiz diye. Karı da gördüm, çok heyecanlandım. Bir an önce gitmemiz lazım artık. Kaç saat oldu ya? Sabah zifiri karanlıkta çıktık yola.
Saat altta çıktıydık.
Bak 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 Adana'ya bak işte. Bak görüyor musun manzarayı? Ne kadar yükseldik. Görebiliyor musun? Bayağı yükseldik oğlum.
Bayağı geldik ya.
Bak bizim araba zor çıkıyor. Toros'u görüyor musun? Çek çek Toros'u çek. Ya sabah dalga geçittirdim bana Toros'u. Toros'u görüyor musun? Bizden iyi çıkıyor.
Aa, Toros deyip geçme, her yere gider.
Toros! Kışın buzdolabı, yazın tost dolabı. Toros moros. on iki kişi biniyoruz.
Alırsın bir Toros, olursun bir Toros.
Olursun horoz. Toros! Yollar buzlanmaya başladı. Arabayla gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Ondan sonra arabayı bırakacağız. Yayan devam edeceğiz.
Yayan.
Yayan. <laughs> Yayan devam edeceğiz. Bir Adanalı'nın alışık olmadığı manzaralar. Çek! En çok merak ettiğim şey ne biliyor musun? Bu elimdeki su şişesiyle oradaki suyun arasında tadın farkı var mı? pH'ine bakacağız. Ama tat da önemli. Tadına bir bakalım bakalım fark var mı? Çünkü fabrikasyon sürecine giren her şeyin tadı bence değişir. Zaten videonun amacı bu yani, aradaki farkı bulabilmek.
Bu da su doğal.
Buradaki su ne? Yapay.
Bu yapay abi.
Arkadaşlar videoyu baştan sona kadar izlemeyi unutmayın. Videonun sonunda çeşme suyunun bile pH değerini test edeceğiz. Asfalttan çıktık artık, toprak yola girdik artık, yollar da kapanmaya başladı. Buraların yol temizleme çalışması yapılmamış. Sanırım bundan sonra arabadan ineceğiz herhalde, öyle gözüküyor. Baksana şu yola. Daha daha ne kadar gidebiliriz bilmiyorum. Bir de kulaklarım duymaz oldu ya basınçtan.
Gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Gidebilirsek tabii. Gel, gel. Gel öyle gel. Gel, topla, topla gel. Topla gel. Topla, topla, direksiyonu topla. Direksiyonu topla. Allah'ım batırdı da. Hadi çıkacak. Gideyim mi? Hadi.
Oğlum ben düzgün yürüyemiyorum, araba nasıl çıksın ya?
Tamam, bundan sonrasında yayan devam ediyoruz. Gel hadi. Şimdi buradan çadırımızı alalım. Artık buradan yürüyeceğiz yani abicim.
Yapacak bir şey yok o zaman. Çıkmıyor araba. Ver benim çizmelerimi.
Al çizmelerini. Allah'tan çizme getirdik ha Kadir.
Bak kar bayağı var.
Ulan. Allah Allah. Sen çorapsız mı giydin?
Çorap giydim ayağıma ya. Çorapsız giyilir mi?
Ben de giymedim. Oğlum girmiyor lan bu benim ha.
Nasıl girmiyor ya?
Vallahi girmiyor.
Ayağım gidiyor ya.
Ha?
Ayağım gidiyor ya.
Ulan yirmi beş yaşından sonra ayak mı büyüyor?
<laughs> Verdim onu niye? Senin ayağın büyümüş. <laughs> Girdi.
<laughs> Girdi.
Tamam koy.
Arkadaşlar şaka maka kaldık ya.
Araba çıkmıyor.
Amacımız bu suyun kaynağını bulup kaynağından su örneği alıp pH değerini karşılaştırmak. Aynı zamanda suyun kaynağını bulup bir bu sudan içeceğiz, bir de hemen ardından diğer sudan içeceğiz. Bakalım tat farkı var mı? Oradan alınan su fabrikasyon sürecine girdikten sonra tadı bozuluyor mu? Bunu öğrenmiş olacağız. Arkadaşlar bu video aynı zamanda karda hayatta kalma tarzı olarak da görebilirsiniz. Gerçekten şu anda hem soğukla hem karla büyük mücadele veriyoruz. Hani diyorlar ya karın olduğu yer soğuk olmaz diye. Nasıl soğuk olmaz abi, ben donuyorum. Buz gibi baksana.
Dikkat et.
Arkadaşlar şu anda hemen hemen bin beş yüz metrelerdeyiz. bin sekiz yüz metre falan çıkacağız değil mi?
Aynen.
Suyun kaynağı bin sekiz yüz metredeymiş ama yolumuz gerçekten çok zor. Bu arada iki bin yirmi altı yılının ilk içeriği diyebiliriz. Bir önceki videoda ev ziyareti çekmiştik. O videoda iki bin yirmi altı yılınızı kutlayamamıştım. iki bin yirmi altı yılınız kutlu olsun. Hepimiz için sağlık, huzur, bereket, para getirsin. Ayrıca bu sene bizim senemiz olacak. Çok güzel içerikler yazdık bu sene için. Siz bana kazandırın, ben de size kazandıracağım. Öylesi içerikler yazdık. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu güzel içerikleri kaçırmayın. Dün toplantı yaptık. Yani öyle böyle içerikler yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bak görüyor musun ayak izlerini?
Bunlar hep domuz.
Of.
<laughs> Aman. Bunlar hep domuz ayağı gibi. Domuz domuz.
Lan burada kurt da olur, domuz da olur. Burada her şey olur.
Kurt, çakal, her şey olur burada.
Devam edelim.
Görüyor musun? İzler hep gitmiş. Bizi yemesinler birazdan. Yuvasına gitmiyor ha.
Vallahi bu domuzun ayak izi ya.
<laughs> Yuvada yakalamayak.
Bence domuz da suya gidiyor. Biz domuzun ayak izini takip edelim.
Baba derinliğe bak.
Bayağı kar var ya.
Baya baya yirmi santim var. Yukarılarda daha çoktur.
Arkadaşlar şimdi bu tepeyi aşmamız gerekiyor. Tepeyi aştıktan sonra aşağı doğru ineceğiz. Suyun kaynağı oradaymış. Hadi hep beraber şu tepeyi bir aşalım.
Dikkat et. Bir şey var mı?
Yok. Ulan ayak izi bitti.
Bence biz yanlış gidiyoruz.
Bence biz bu domuzun yuvasına gidiyoruz. Ama adam öyle dedi, öyle söyledi, tepeyi aşın dedi.
Tepeyi buradan açmayalım, arka taraftan açalım.
Ulan ormanda da kaybolmuyor. Bu arada şebeke falan hiçbir şey çekmiyor. Ya burada kaybolursak bittik. Sesimi duyan var mı? Bak görüyor musun? Hiç kimse yok. Biz yukarı çıktıkça fark ediyor musun? Kar da yükseliyor.
Yükseliyor ya, tepeler de yüksek olur.
Bak baba ayağım gömüldü.
Dikkat et.
Mesnevi'den ders aldım. Döndüm Mevlam'a. Hop, çadırımızı da attım.
Gitti. Sen de gideceksin şimdi. Tabak var onun içinde bak.
Ha? Ta o zaman çantası.
Bana ver.
Kadir'im duramaz olsam peşimden gel ha.
Ha, tamam ben de yuvarlanırım.
Arkadaşlar siz beni izleyin. Eğer bu taktik tutmazsa siz yürüyerek devam edin ormanda. Yani ben size şu an onu göstermeye çalışıyorum. Allah.
Dikkat et ha. Yan yan mı yuvarlanacaksın?
Ee, nasıl yuvarlanayım ya?
Ne bileyim normal. <laughs>
Allah.
Az daha, az daha.
Allah. Kaya battı.
Ben sana dedim.
Arkadaşlar iyi fikirdeymiş, biz yürüyerek devam ediyoruz. Bakalım sen fabrikasyon sürecine girdikten sonra değiştin mi? Göreceğiz. İnşallah değişmemişsindir. Bence biraz dinlenelim. Enerjimiz bayağı düştü. Arkadaşlar şu anda tepeyi açtık. Aşağı doğru iniyoruz. Bence aşağı inelim. Biraz bir şeyler yiyelim. Ondan sonra devam edelim. Suyun gözüne yaklaştıkça hayvanların ayak izleri de arttı görmüş olduğunuz üzere. Bak böyle gelmiş. Bak gel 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 gel. Bak.
Kurt izi de olabilir ha bu. Domuz mu, kurt mu?
Arkadaşlar bu izi bilenler yoruma yazabilir mi? Bu ne izi? Bence bu kurt izi. Toroslarda kurt bulunuyor yani.
Olur, çok olur. Baba iki yönekmiş bak.
Hadi gidelim. Ha?
Böyle gidiyor. Ayrılmışlar buradan. Bak.
Ya bence bunlar kurt, niye biliyor musun? Çünkü kurtlar böyle dümdüz ilerlemez. Hep böyle zigzag çeke çeke ilerler. Devam edelim hadi.
Ne için zikzak çekerler? İz belli olmasın diye değil mi?
Vallahi bilmiyorum, onu araştırırım. Ben sana anlatırım sonra.
Tamam.
Öğreneyim ben de sana anlat.
Öğren, öğren bana anlat.
Öğreneyim ben de sana öğreteceğim.
<laughs> Tamam.
Hadi gidelim. Artık burada kampımızı yapalım. Acıktık. Ayaklarını sabitleyeyim de ne olur ne olmaz.
Ateşimizi yakalım. Yemeğimizi yiyelim. Oğlum sana çok güzel bir sürprizim var. Tatlı yapacağım. Ağaçların kuru dallarını alacağız. Bak hatta burada var. Kurumuş dallarından alıyoruz arkadaşlar. Bak adam görüyor musun? Hayalimdeki evi yapmış buraya. Ateşin altı ne kadar kuru olursa ateşimiz o kadar iyi yanar. Olabildiğince karı temizliyorum şimdi.
Aha of.
<laughs>
Ha. Taş olur da elin kıran.
Aha. Ateşi yakmadan önce bakın çantamızda neler var onları göstereyim. Ateş yakıcımız. Ya hani yakamazdım, ne oldu?
Ondan mı yakacaksın?
<laughs> Sence ben buna ne yapabilirim?
Vallahi bilmiyorum. Kek yapabilirim. Ne yapacaksın?
E, kek yapmayacağım. Daha güzel bir tatlı yapacağım sana.
Tatlı mı yapacaksın?
Tatlı yapacağım ama
Neydi tatlı?
sürpriz.
Tamam.
Önce yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar bir adet bıçağımız var. Bak ne getirdim.
Mantar.
Mantar. Bu ne?
O. Kaşar.
Ne yapacağım sence mantarla kaşarı? Bana bırak işte. Sana çok güzel bir şey yedireceğim bugün. Toz biber, mantar, bir adet bıçağımız var. Ateş yakıcımız, bunu buraya koyayım. Kaşarımız var. Aynı zamanda karı da bu kaba koyacağız. Kar kendi kendine eridiği zaman karın da pH değerini ölçeceğiz. Arkadaşlar yani video dop dolu, lütfen beğenmeyi unutmayın. Rica ediyorum. Aşağıda bak durun. Durduk mu? Aşağıda beğen butonu var. Rica ediyorum beğenin videoyu. Beğenin ki daha fazla kişilerin önüne çıkalım. Daha güzel içerikler çıkartalım.
Yandı mı?
Allah!
Yanıyor mu?
Ulan ben ya kendim yanıyorum sandım.
<laughs> Çok döktün.
İki saattir ateşi yapmaya çalışıyoruz. Ateş yanıyor yanıyor sönüyor. Bu sefer sönmeyecek. Allah dondum.
Atleti yak.
Yemek mi kıyafet mi? Gitti.
Sence?
Gitti vallahi.
Yemek.
Orijinal değil mi lan? Ne çabuk yırttın.
<laughs>
Allah. Dondum. Bunu böyle kapatayım ya üstüne. Oğlum yelek gibi oldu lan.
Şuna üst.
Bu nasıl oldu böyle?
Giy bakayım, bir giy bakayım. <laughs> İyi vallahi önceden daha iyi oldu.
Vallahi daha iyi oldu. Lacoste sana sesleniyorum. Böyle yapın ya bu ürünleri. Okuyorsunuz. Söylememe gerek yok. Niye böyle bir dövmem var diye de sorarsanız. Bir video çektiler. İsimlerini söylemeyeceğim. Sonra o videoyu yayınlamadılar. Ama benim kolumda da üç tane abone ol yazısı kaldı. Siz yine de abone olun. Yanıyor gibi gözüküyor iki saattir. Hemen geçiyor. Çünkü yer çok nemli. En sonunda artık tişörtü feda ettim. Yapacak bir şey yok. Geceye kalmaktan korkuyorum ben Kadir.
Vallahi böyle giderse sabah ne bitiremem biz bunu.
Yo yo. Bu sefer yanacak.
Yanacak. Kesinlikle yanacak.
Aa dumanlar yükseldi.
Tişört gitti o değil de.
Tişört gitsin ya. Bu, biz
Aslında yanmazsa kazlık böyle hep bir şey kalmaz lazım bizde.
eğer, eğer biz sağ salim Adana'ya varırsak mağazaya gideceğiz, istediğin tişört alacaksın.
Tamam, söz mü?
Söz.
Tamam, sıkıntı yok. O zaman biz bunu yakana kadar kazak, pantol bir şey atmayalım.
Yok lan ne oldu bu? Ben oha.
<laughs> Adana'da alacaksın ya.
Bana bana kombin yaptıracaksın sen.
Ee?
Yok bir tane ürün sadece. Benim çevremdekilerin hepsi niye böyle uyanık? Herkes uyanık.
Kaşarı koyacağım. Kaşar burada eriyecek ya. Üstüne de pul biberi dökeceğim. Tuz dökeceğim. Arkadaşlar bu şekilde kuru dallardan şiş yaptık kendimize. Şişlere mantarımızı takıyoruz. Aha. Bir tane tişört feda ettik, çıkan göze bakın. Neyse yapacak bir şey yok. Oh. Şimdi tuzumuzu da atıyoruz. Gel şimdi benimle. Bak şimdi ne yapacağım. Bak şimdi Kadir'im. Biz de varız Kadir'im.
Ne yapayım şu an?
Sürpriz. Aha. Aa bak şuraya baksana şu şekle. Ne güzel şekil çıktı. Bak bak. Of.
Oo.
Nasıl gözüküyor?
Çok güzel.
Çok heyecanlandım. Bu ne?
Pekmez.
Aa. Bak şimdi videonun beğeni sayısını nasıl yükselteceğim. Arkadaşlar karın üzerine pekmez yiyip de döken varsa bu videoyu şimdi beğensin.
Of.
Gel yakın çek, yakın çek, yakın çek. Tamam. Tatlımız hazır. Mantarımız pişiyor. Kampımızı yapacağız. Enerjimizi alacağız. Ondan sonra ver Allah suyun gözüne. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Of. Of. Aa. Oğlum ağzımızda ne güzel dağılıyor.
Değil mi?
Oh, çok sıcak. Yemeğin üstüne ne yenir?
Tatlı yenir.
Bak getir ağzına.
Taş olmaz. Ha.
<laughs>
<laughs> Dişim kırılır. <laughs> Dişim uçtu. Soğuk mu?
Bura var ya, pekmezi tamamen içine çekmiş. Gel, en güzel yeri. <laughs> Oh. Arkadaşlar tepeyi sonunda açtık. Çok az bir yolumuz kaldı. Biz aşağı indikçe fark ediyor mu bak kar azalıyor. Şimdi kar suyunun da pH değeri için buradan kar örneğimizi alıyoruz. Videodan sakın ayrılmayın. Videonun devamında kar suyunun da pH değerini ölçeceğiz. Bakalım sonuçlar nasıl çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Karımızı basıyoruz. Tamam. Şimdi kar örneğimizi aldık, şişemize koyduk. Devam ediyoruz. Bakalım kar suyunun pH değeri kaç çıkacak? Bu kendi kendine eriyecek. En sona bakacağız. Devam ediyorum. Videodan sakın ayrılmayın. Videoyu ben. Suyun ana kaynağını ararken başka bir su kaynağı bulduk, gelin. Kar yukarıda eriyor, buraya suyu geliyor. Ya ben sabırsızlanıyorum. Su içeyim mi buradan?
Hiçbir şey olmaz ya. Güzel olur tabii.
Ama ben su tadım testi yapacağım ya. O yüzden sabahtan beri su içmiyorum.
Bir dene yine de bunu da dene.
Deneyeceğim. Dur eğileyim de.
Nasıl?
Su.
Yok, farklıdır tadı bunun.
Ama sabahtan beri içmiyorum ya, çok iyi geldi.
Oo.
Oy. Ama kar bayağı azaldı bak. Suyun kaynağına gittikçe kar seviyesi düşüyor. Devam ediyoruz. Arkadaşlar dağları, taşları, karları açtık geldik, suyun gözündeyiz şu anda. Bakalım şişenin içindeki suyla buradan içeceğimiz suyun tadı aynı mı? Hadi hep beraber geçelim. Normalde suyu buradan da alabiliriz ama biz ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz, oradan alacağız. Çok merak ediyorum ha, şu an bu suyun tadıyla bu suyun tadı aynı mı? Eğer fark varsa mail atacağım. Diyeceğim ki kardeşim bu su o su değil. Hakkım derim. Ama en önemlisi pH değeri. Tabii
Ama farklıdır, eminim ben buna.
biz gurme değiliz. Biz pH değerine bakacağız. Bak görüyor musun boru hattını? Her yerden boru çekmişler. Bak burada hala kar var ha. An itibariyle şişedeki suyun çıktığı noktadayız. Bakalım tatları aynı mı? Arkadaşlar önce şişedeki suyu deniyorum. Aynı.
Aynı olamaz.
Vallahi aynı. Sen de ne gel al. Nasıl?
Aynı. Ama imkansız böyle bir şey.
Aynı değil mi?
Adamlar demek ki iyi yapıyor işini.
Arkadaşlar tadım testini yaptık. Biz tatta bir fark bulamadık. Şimdi eve geçip pH metre aletimizle pH değerlerini karşılaştıracağız. Bakalım bir katakulle var mı? Videodan sakın ayrılmayın. Devam ediyoruz. Evet, sonunda zor şartlar altında arabamızı oradan çıkarttık ve evimize geldik. Videonun en beklenen anındayız. Bakalım aynı markanın şişelenmiş suyu ile kaynağından aldığımız suyun arasında fark var mı? Onu göreceğiz. Kar suyunun pH'ine bakacağız. Bu arada benim en merak ettiğim kar suyunun pH'leri kaç çıkacak? İçtiğimiz suların hemen hemen çoğu kar suyundan elde ettiğimiz sular. Aynı zamanda hepimizin de en çok içtiği sulardan bir tanesi olan çeşme suyunu test edeceğiz. Çeşme suyu içilebilir mi, içilemez mi? Bunu öğrenmiş olacağız. Hazırsanız testimize başlıyoruz. Şişelenmiş suyumuzun pH değeri yedi nokta seksen dörttü. Aynı sonucu bu kavanozdan da bekliyoruz. Bakalım yedi nokta seksen dört verecek mi? Bu arada biz bu pH metreyi aldığımız yerde kalibrasyonunu yaptırdık. Aklınıza kuşku kalmasın. Vallahi ben de çok merak ediyorum şu an. Hani yedi seksen dörttü, sekiz yetmiş geldi. Ben dedim ama ben dedim ki bak değişecek dedim. Tadı aynı olabilir ama pH değeri değişecek dedim. Şimdi bu sekiz yetmiş geldi ya. Bir de bunu ölçelim. Tamam bu yedi seksen dört yazıyor ama yedi seksen dört gelecek mi? Bunu da bir ölçelim, merak ettim. Şimdi biz bunu saf suyla temizledik ama yine de iyice silelim. Şimdi elimizde yedi nokta seksen dört pH değerine sahip olan veya öyle olduğunu iddia eden suyumuz var. Bakalım yedi seksen dört gelecek mi?
Normalde yedi nokta seksen dörttü. Şişelenmiş suyumuz da iddia ettiği pH değerini veremedi. Demek ki şişe suların üzerindeki yazan pH değeri doğru değil. En azından bu marka için. Ama ben şaşırdım yani şu an. Fazla çıktı. Normalde bir suyun içilebilir pH değeri altı buçuk ile sekiz buçuk arasında. Bu su yedi nokta seksen dört olduğunu iddia ederken sekiz çıktı. Suyun tatları arasında bir fark olmasa da pH değeri arasında bir fark oldu. Şimdi doğadan aldığımız kar suyumuza geçiyoruz. Daha doğrusu bu kardı. Biz yolda gelene kadar bu kar suyu eridi. Kendi kendine erittik. Hiçbir şeyi de kaynatmadık. Bunun pH değerini ölçeceğiz. Ben çok merak ettiğim bu. sekiz otuz dört. Abo. Yani bir suyun içilebilir seviyesi altı buçuk ile sekiz buçuk arasındaysa ve bu da sekiz otuz dört çıktıysa bu suyu direkt eliyoruz. Bunu kesinlikle içmememiz gerekiyor. Sağlıklı değil. Mide bulantısı, kabızlık veya idrar yollarına enfeksiyon yapabilir. Arkadaşlar şimdi son olarak hepimizin evinde bulunan çeşme suyuna geçiyoruz. Çeşme suyumuzu alıyoruz. Biliyorum ki hepimiz evimizde çeşmeden su içiyoruz. Peki bu çeşme suyu ne kadar sağlıklı veya ne kadar sağlığa zararlı bilmiyoruz. Bu videoda bunu da öğrenmiş olacağız. Çeşme suyuna pH metremi daldırmadan önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi buraları hemen bir temizleyelim. Annem görürse laf eder. Sizin de anneniz böyle mi? Böyle mutfağa girince kadına bir şeyler oluyor. Benim mutfağa girmemi hiç istemiyor kadın ya. Anne seni seviyorum. Kar suyu beni yanılttı. Şişe suyu beni yanılttı. Kaynak suyu, hadi o da biraz yanılttı. Ama sana güveniyorum. Sen beni yanıltma. Rica ediyorum altı buçuk ile sekiz buçuk arasında çık. Senelerce seni içtim. Senelerce beni kandırmış, bana zarar vermiş olamazsın. Seni seviyorum. Üzme beni. Lan oğlum bu <laughs> şeyle aynı çıktı. yedi seksen yedi.
seksen bir.
seksen bir mi? Vallahi seksen bir. Kardeşim siz bu suyu çeşmeden mi dolduruyorsunuz yoksa? Şişelenmiş suyla aynı değerde çıktı. Çeşmeden mi dolduruyorlar acaba bu suyu? Bana kalırsa aralarındaki en sağlıklı su çeşme suyu çıktı. Ben bunun üzerine içerim bu suyu. Senelerce beni kandırmadığını, senelerce bana zararlı olmadığını biliyordum. Beni şaşırtmadığın için, beni üzmediğin için sana minnettarım. Ömrümün geri kalanı boyunca seni içmeye devam edeceğim. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hangi suyu daha güvenilir buldunuz, hangi suyu tercih edersiniz onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.